Kelime paketi farklı türlerde hazırlanmış binlerce kelime sorusundan oluşur. İlk bölümde A birden C iki seviyeye kadar kelimeleri bulabilirsiniz. Bunlara tek tek bakacağız şimdi. Ekstra kelimeler paketi vardır. dört bin beş yüz akademik kelime paketi kıymetli bir pakettir. Çalışmanızı öneririm. Tematik kelimeler dediğimiz kategoriler halinde sıralanmış kelimelerden oluşur. doksan dokuz adet kategori vardır. Günlük ifadeler, bin tane günlük ifadeyi kelime, phrase veya cümle olarak burada çalışabilirsiniz. Zıt veya alakasız kelimeyi bulma aktivitesi de kıymetli bir pakettir. Bunu da çalışmanızı öneririm. yüz kırk kategoride İngilizce kelimeler kategorilere ayrılmamış, karışık şekilde verilir. iki bin iki yüz seksen altı kelime vardır yine. Kolay kelimelerden oluşan bir pakettir. Sinonim antonimler ileri düzey kelime paketleridir. Özellikle G R E, GMAT gibi mantık sınavlarına hazırlanan öğrenciler için e, konulmuştur. Phrasal verb preposition da son paketimizdir. İsterseniz öncelikle A bir paketine örnek olarak bakalım bu grupta. A bir paketini tıkladığımızda kelimelerin farklı soru türleriyle sunulduğunu görürsünüz. Setler şeklindedir. Set bir gördüğünüz gibi ilk dört etkinlik set bire aittir. Sonra set iki diye devam eder. Set birde dört farklı soru türü vardır. Multiple choice çoktan seçmeli, matching eşleştirme, drag and drop tutup çekmeli soru, short answer dediğimizde yazma, yani öğrendiğiniz kelimeyi boşluğa yazmanız gereken soru türüdür. Bunlara örnek olarak bakacak olursak, örneğin multiple choice size e, kelimeyi tanıtmak için bir bölümdür. Kolay bir bölümdür bu. Öncelikle kelimeyi introduce eder size. Tek tek üç tane seçenek arasından seçmeniz beklenir. In or to a place that is higher. Yüksek bir yer nedir? Yukarı. Sonra matching'e geçtiğiniz zaman yine aynı kelimeleri, burada öğrendiğiniz kelimeleri bu sefer eşleştirmeniz beklenir. Ve aynı kelime grubunu görürsünüz. Dolayısıyla karşısından eşleştirmesini yaparak bir sonraki drag and drop aktivitesine geçersiniz. Yine aynı kelime grubunu göre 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 öğrenmeniz amaçlanmıştır. In or to a place that is higher. Yerleştirme sorusu yaparsınız. Bu üç seti bitirdikten sonra, üç aktiviteyi pardon, set birin içerisinde sonrasında short answer'a geldiğinizde artık o kelimeyi öğrenmiş olduğunuzu göreceksiniz ve bu da kelimeyi doğru, hem doğru yazmanızı sağlayacak bir soru türüdür. Hem de öğrendiğinizi görme, sizi motive etme anlamında son soru türümüzdür. Yazıp çek tıkladığınızda doğru yanlış olduğunu görebilirsiniz.
Seriler nasıl gidiyor, setler nasıl gidiyor onu da söyleyelim hemen. Şimdi burada yüz tane soru görüyorsunuz. Multiple choice tek tek gelir. Yani burada yüz tane soru demek yüz tane kelime anlamına gelir. Ama matching ve drag and drop'a geldiğinizde dörder tane, yani ilk dört kelimeyi alarak, özellikle drag and drop'a geldiğinizde görüyorsunuz altta dört tane kelime var. Dolayısıyla buradaki sayı yirmi beşe inecektir. Yani her bir soru içerisinde dört tane kelimenin tekrarı vardır. Multiple choice'de çözdüğünüz tek tek gelen kelimelerin e, dörder tane burada sunulmasından dolayı burada sayıyı yirmi beş olarak görürsünüz. Short answer'a geldiğimizde yine sayı yüze çıkacaktır. Çünkü tek tek kelimeleri yazmanız sizden beklenecektir. Bu birinci bölümümüzdü. A bir, C iki aynı formatta ilerler. Ekstra kelimelere geldiğinizde ekstra kelimelerde e, setler yoktur. Burada artık karışık kelimeler karşınıza çıkacaktır. Multiple choice olarak bunları çalışabilirsiniz. Ekstra Elementary'de üç yüz doksan sekiz tane kelime varmış. on tane soru görürsünüz burada. Her bir e, onluk soruyu bitirdiğinizde finish attempt diyelim. Bitirdiniz, check ettiniz. Start a new preview dediğiniz zaman, tabii şu anda ben admin olduğum için start a new preview diyor. Ee, siz kullanıcı olarak girdiğinizde reattempt quiz diyecek aşağıda. Tekrar testi al. Tekrar testi al dediğinizde yanılmayın. Yani tekrar aynı soruları çözmeyeceksiniz. Ben start a new preview diyorum. Siz reattempt quiz dediğinizde farklı bir onluk deste karşınıza çıkaracaktır. Çünkü üç yüz doksan sekiz kelime var burada. on tane değil. Buna da baktıktan sonra dört bin beş yüz akademik kelime yine A bir C iki formatında hazırlanmıştır. Kelimeleri farklı soru türleriyle pratik edebilmeniz anlamında. Yalnız burada üç tane e, soru türü vardır. Set birde matching, drag and drop. Şunları kapatayım ben. Matching, drag and drop. Bir tane de matching sentence aktivitesi eklenmiştir burada. Cümle içerisinde kelimeleri görüp öğrenebilmeniz amaçlanmıştır. Hepsinde attempt quizimizi diyelim. Bakalım bu bölüme de. Örneğin burada match the definitions and concepts. Şu an dört bin beş yüz akademik kelimenin altındayız. İlk aktivitem matching. Kaç sorum var burada? Yine yüz sorum var. Sonraki setlerde seksene inecek bu. Terk edilmiş, eşleştirirsiniz. Gördüğünüz gibi dört tane kelime seçiyor. Burada yüz tane soru varsa bu demektir ki dört yüz tane kelime çalışacaksınız.
Arkasından eşleştirme, yani drag and drop yapacaksınız ve sonrasında bu sefer cümleler eklenecek ve cümle içerisinde o kelimeleri yerleştirmeniz sizden beklenecek. Yine aynı setler. Burada hem okuma anlama becerinizi geliştirmiş olacaksınız ki kelime setlerinin hepsinde kısa kısa phrase'ler ya da cümleler size sunulduğunda sadece cümle okuma anlama becerisini geliştirmez. Özür dilerim. E, phrase'ler, yani phrase dediğimiz birkaç kelimeden az önce C bir bölümünde görmüştük. E, C bir bölümünde hemen şöyle tekrar gösteriyorum size. C bir bölümünde phrase'ler olarak karşımıza çıkıyordu. Continue diyelim. Bakın bu bir phrase'dir. Yani bir cümle değildir. Ama yine okuma anlama becerinizi geliştirecek e, şekilde kalabalık bir kelime grubudur. E, dolayısıyla bütün kelime paketleri okuma anlama becerinizi geliştirmeye yöneliktir. Ama cümle e, olarak da bu paketin altında sunulmaktadır. Tam bir cümle içerisinde daha fazla okuma, daha fazla anlama pratiği burada yapabilirsiniz. Şimdi burada söylemek e, istediğim bir şey de şu. Kelime paketinde örneğin altıncı soruya geldiniz. Eğer altıncı soru matching e, ise, burada altıncı sorumuz matching ise, matching'de biliyorsunuz dört tane kelime geliyordu. Drag and drop'ta da dört tane kelime geliyor. Yani altıyı tıkladığınız zaman, bunu niye söylüyorum? Testleri bitirmek zorunda değilsiniz. Örneğin altıncı soruya kadar geldiniz. Ee, orada hani durabilirsiniz, sonra devam edebilirsiniz. Ama setleri üst üste yapmanızı öneriyorum. Çünkü aynı kelime grubunu bitirmeden üç etkinlik türünde matching, drag and drop, e, sonrasında sentence matching. Önceki kelime aktivitelerinde de yine aynı şekilde bu farklı soru türlerinde aynı sayıya kadar gelin, orada bırakın. Yarım bırakmayın. Yarım bırakacaksanız altıdan sonra üçünde bitirdikten sonra yarım bırakın. Bir sonraki gün çalışmanız yediden devam edin. Şimdi bakarsak buraya hepsinde altıyı tıklayalım. altı, altı, altı. Soyutlama, ayırma, soyut kelimelere bakıyoruz. Abstraction, absorption, absorb, abstract. Bakıyorum buraya aynı kelimeleri görüyorum. Bakıyorum altıya yine aynı kelimeleri görüyorum. Yani bu her zaman senkron olmanızı sağlar. Nerede kaldıysanız, onuncu soruda mı kaldınız? O zaman diğer etkinlik türünde de onuncu sorudan devam edebilirsiniz. Ki aynı kelime gruplarını çalışabilin. ondan yirmiye kadar çalıştıysanız eğer burada birinci soru türünde, ikincisinde de ondan yirmiye kadar çalışın. Şimdi diğer paketimize bakalım. Thematic Words dediğimiz kategoriler halinde Accessories, Actors, Air Travel, Bunlar da e, buradaki sayılar kadar sorusu vardır. Farklı soru türleri yoktur. Sadece çoktan seçmeli sorular vardır. İstediğiniz e, türden çalışabilirsiniz. doksan dokuz tane burada kategori mevcuttur. Bakalım bir sonraki paketimiz neymiş? Daily Expressions dediğimiz gündelik ifadeler karşınıza çıkacak burada. Günlük konuşma. Yine burada multiple choice, matching, drag and drop şeklinde karşınıza gelecek. Ama e, setler halinde gelmeyecek. Bu sefer karışık gelecek. Yani multiple choice'da çözdüğünüz sorular ile şöyle yapalım. Şunları kapatalım. Multiple choice'da çözdünüz. Sonrasında matching'e geçtik diyelim. Drag and drop'a geçtik diyelim. Kapatalım bunu. Şimdi multiple choice'da birinci soru fireman gelmiş. Rastgele seçecektir yani bu bölüm. Burada it's too late, it's too early. Bakın burada çok farklı kelimeler gelecektir. Dolayısıyla bu bölüm karışıktır. Gündelik kelimeler ama yine de üç farklı etkinlik türünde çözebilirsiniz. Bunlar da dediğimiz gibi gündelik ifadelerdir. Bana kızgın mısın? Are you mad at me? Her zaman check'i tıklayıp o an doğru mu yanlış mı olduğunu görebilirsiniz. Her bir testin bitiminde bakın bin tane ifade varmış. Start a new preview dediğinizde yeni bir deste sizin için karşınıza getirecektir. Argor Vocab, e, zıt ve alakasız kelimeyi bulma e, aktivitesi. Bu da kıymetli bir aktivite. Sadece çoktan seçmeli olarak sunulur. Burada verilen kelimenin zıt anlamlısı ya da bununla alakalı olmayan kelimeyi bulmanız beklenir. Period, nokta mesela. Period dönem olarak verilmemiş, nokta olarak verilmiş seçeneklerden burada anlıyoruz. Point nokta demek, spot nokta demek, dot nokta demek ama comma virgül anlamına gelir. Örneğin alakasız, tam zıttı değildir. Burada check dediğinizde Türkçe karşılıklarını da görebilirsiniz. yüz kırk kategoride İngilizce kelimeler yine karışık olarak gelecektir. Multiple choice matching, drag and drop, short answer aynı kelimeler iki bin iki yüz seksen altı kelimenin farklı soru türleriyle sunulması şeklinde karşınıza çıkacaktır. Yine karışıktır. Onluk desteler halindedir. Reattempt quiz dediğinizde, tekrar ediyorum, start a new preview ben admin olduğum için bana gösteriyor. Sizde reattempt quiz çıkacaktır. Tekrar testi al. Yani tekrar aynı soruları görmeyeceksiniz. Tıkladığınız zaman bir farklı onluk deste karşınıza çıkaracak. Sigara içmeyen kimse mesela neymiş? Non-smoker şeklinde. Bunlar da e, farklı kategorilerde kelimelerin karışık olarak size sunulması şeklinde. Mesela kırk sekiz geldi karşımıza, kolay bir kelime. kırk sekiz, şantajcı gibi veya ofis gibi kolay kelimeler, zor kelimeler de içerisinde olacaktır. Çoğunlukla kolay kelimelerden oluşan bir bölümdür.
Zor olan soru türlerimiz ileri düzey e, sınavlar için hazırlanmış bir pakettir. Yine farklı soru türlerinde sunulur. G R E, GMAT gibi sınavlar içindir. Gayet zorlayıcı e, bir kelime türü, aktivitesi, kelime aktivitesi diyelim biz buna. Ee, ama yine de kullanabilirsiniz belirli bir seviyeden sonra. Verilen kelime mesela yukarıda dört tane kelime verilmiş birbirine yakın. Bunlarla eş anlamlı olan kelime hangisidir? E, veritably, truly, indeed, unquestionably, celebrated, really, prominent. Mesela bakalım, check edelim. Really. Zor kelimeler, hatta hayatınızda hiç görmediğiniz kelimeler de burada çıkabilir. Zaten G R E, GMAT'te mantık sınavlarıdır. Kelimeyi bilmeniz değil, sadece tahmin edebilme, mantık yürütebilme becerinizi test ettiği için çok zor kelimeler de bu bölümde yer alacaktır. En zor bölümümüz de antonim bölümüdür. Çünkü antonimde e, yukarıda dört beş kelime, aşağıda dört beş kelime karşınıza çıkacaktır. Invest, endow, compensate, enrich, supply gibi. Ee, kelime paketimiz bu şekilde. Nasıl bir çalışma yapabilirsiniz? Önce A bir, C iki kelimeleri bitirebilirsiniz. dört bin beş yüz akademik kelimeyi kesinlikle çalışmanızı ben tavsiye ediyorum. Ee, başlangıç düzeyinde olanlar A bir, A iki, tematik kelimeler, bunları çalışabilirler. Günlük ifadeler kolay bir pakettir. yüz kırk kategori İngilizce kelimeler kolay bir pakettir. Argor Vocab kıymetli bir pakettir. Zıt anlamlar anlamında ama ilk başta bunlarla başlamayın. İlk başta A bir, A iki şeklinde ilerleyin. B bire geldikten sonra karışık olarak hepsini çözebilirsiniz. Ee, ama yani e, en doğru sıra A bir C ikiyi bitirmek. Sonrasında dört bin beş yüz Academic Words, bunları bile çalışsanız zaten e, B bir B iki seviyesine çok rahatlıkla geleceksinizdir. Diğerlerini de ekstradan hani çalışmak isteyebilirsiniz. Umarım faydası olur.